Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem reyting açıklaması geldi arkadaşlar. Sıralama geldi. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenler için, Yalı Çapkını'na hayranlar için yeni görüntüler, yeni reyting sıralaması totalde yedi tam yüzde yetmiş yedi, beş tam yüzde elli yedi arkadaşlar. İşte sıralama sizler için arkadaşlar. Tabi bölümü izleyenler bölümü nasıl bulduysanız sizler de kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Dizinin son sahnesini nasıl bulduysanız, videomuzu beğendiyseniz de beğenme butonuna basmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla tekrar karşınızda olacağım.